Heh. <gasps> Clara gel aç ağzını bakalım, ağzına da bakalım. Aa, evet.
Aa.
Şimdi dizlerine tık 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 tık.
Hapşı. Hapşı.
Ah. Lay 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 lay. Ben de bir kahve içeyim.
Hapşı, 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 hapşı. Tap tap. Kim o?
Kim o?
Ben, ben hapşırdım.
Ah! Bakalım kim geliyor? Hasta mı oldun sen? Doğru yerdesin ki. Neredesin göremiyorum. Aa, merhaba Clara.
Ben hapşırdım.
Oo, hasta mı oldun? Gel Clara'cığım, gel bakalım, yat buraya.
Çırçırçır.
Yat, muayene edelim, olur mu?
Ben de yatacağım.
Ha, yat hadi, kendin yat. Clara pardon, sen büyümüşsün ya. Kocaman abla olmuşsun. Şimdi seni muayene edeceğim Clara'cığım. Gel bakalım, kalbin, kalbini dinleyeyim. Yat.
Kapı çıktı.
Ah, kapı açıldı. Hemen düzeltelim. Evimiz yıkılıyordu neredeyse. Hı. Hadi Clara yat. Kalbini dinleyeyim. Göğsünü dinleyeyim. Sırtını dinleyelim. Neyin var bakalım.
Yattım.
Ah gel. Öksür bakalım. <laughs>
<laughs>
Gel sırtını da dinleyeyim. Otur otur. Arkanı dön otur. <laughs> Heh. Clara gel aç ağzını bakalım. Ağzına da bakalım. Aa, evet.
Aa,
Şimdi dizlerine tık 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 tık. Clara'cığım sen çok kötü boğazlarını üşütmüşsün. Soğuk bir şeyler mi yedin?
çok bir şeyler yedim.
Dikkatli olmalısın. Havalar artık soğudu. Ayakların açık gezmemelisin. Ayaklarına bir çorap giymelisin. Tamam mı Clara'cığım?
Giymeyeceğim.
Ama daha çok hasta olursun giymezsen. Giymelisin. Şimdi ben sana ilaç yazacağım ve ayaklarını sıcak tutacaksın. Sıcak çaylar içeceksin. Bitki çayları. Ondan sonra iyileşeceksin inşallah. Tamam mı Clara'cığım, olur mu?
Oldu.
Tamam, hadi öpüyorum seni. Tatlı kız, görüşürüz. Dikkat et kendine.
Ay, ay gitti.
Aa, ne gitti?
Şey gitti.
Döküldü. Ay ben bunu kaldırayım, pardon, yere düşmüş. Mutfağımıza koyalım.
Hapşı bir daha hapşı.
Aa, yine mi hasta oldun? İlaçlarını içmedin mi Clara?
İçemedim. Don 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 don. Hapşı. Kim o? Ben, ben hapşırdım.
Ah, yine mi hapşırıyorsun? Gel bakalım. Hoş geldin Clara.
Çı çı çı.
Hoş geldin, nasılsın?
İyiyim.
İyi misin? E niye geldin buraya iyiysen? Hı? Niye geldin Clara? Beni hasta mı oldun?
Hasta oldum.
İlaçlarını içmedin mi?
İçemedim.
İçemedin mi?
Çorba gitti.
Aa, çorba düşmüş. Ah, sana sıcak bir çorba vereyim de sen kendine gel. Dur bak. Ay, Clara <laughs> kaydın mı ya? <laughs> Al al sıcak bir çorba iç. Hmm, çok teşekkür ederim. Bir dakika ben bir çorbamı içeyim o zaman. Ay, çok teşekkür ederim. Rica ederim. Afiyet olsun güzel kız. Kendine dikkat etmelisin hasta olmamak için. Kendine iyi bakman gerekiyor. Çorbanı içmen, yemeğini yemen, bir duşa girmen gerekiyor. Tamam doktor abla. Çok teşekkür ederim.
Hay.
Rica ederim.